Evet, seni dinliyorum. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hmm. Evet. Senin ciddi bir sorunun var. Bazı nesnelerin uğursuz olduğunu düşünüyorsun. Peki durum gerçekten böyle mi? Bazı nesneler uğursuz olabilir mi? İnsan beyni dünya üzerindeki en harika şeydir. bin yüz seksen ila bin altı yüz yirmi gram arasındaki bu organ, vücudumuzun sadece yüzde ikisi kadar olmasına rağmen tüm vücuda hükmeder. Renkler, düşünceler, hayaller, hareketler, planlar tamamı ona bağlıdır. Onun eğilimi bizim kişiliğimizi ortaya çıkarır. Tabii ki bizim eğilimimiz de onu eğitir. Ne yönde ilerlemek istersek o yönde ilerler ama hep işler böyle mi olur sizce? Sabah uyandınız. İyi bir uyku çektiniz. Ertesi gün yapacağınız hiçbir iş yok. Kahvaltı masasına oturdunuz ve insanlar hiçbir şey demezler. Neşelisin, bir sorun yok. Hadi bu hikayeyi biraz geri saralım. Gece uyuyamadınız. Sabah uyandınız. Canınız sıkkın, yapacağınız tonla iş var, keyfiniz kaçık, çatacak yer arıyorsunuz. Daha sonra kahvaltı masasında suratınız sirke satıyor. İnsanlar direkt sorar. Bugün solundan mı kalktın? Peki, sağ iyi de neden sol kötü? Hiç sordunuz mu kendinize? İnsanlar sürekli bir olayı bir nedene bağlama eğilimindedir. Bu bazen toplumsal bir mirasken bazen şahsi düşünceler ve yaşanmışlıklara dayanır. Karanlıkta bırakılmış bir ayna, kırık bir merdiven gibi simgeler toplumda nesnel uğursuzluk inanışını doğurur. Mesela aynanın kırılması yedi yıl kötü şans getirebilir. Ben inanmam. Hatta gülerim. Yani bana saçma gelir düşündüğümüz zaman. Sevgilimin bir kedisi var, Yağmur'un. İsmi Cookie. Kendi kara bir kedi. Ama şöyle baktığım zaman ya Cookie'yi sevdim ya da gördüm diye hiçbir zaman işimin rast gitmediği olmadı. Diğer uğursuzlukları da bir nedene bağlamaya çalışmadım. Neyse, bugün çok konuştum galiba. Hadi devam edelim. Geçmişten gelen inanışlar da böyledir. Bazı kültürel nesneler ve sayılar kötü şansla ilişkilendirilir. Mesela Batı'da on üç sayısı, Uzak Doğu'da ise dört rakamı uğursuz kabul edilir. Bu tür inanışlar Nesnelerin değil, toplumun ortaya yüklediği anlamların suçlusudur. Psikolojide de yer etmiş bu davranışlar kötü şans getirdiğini düşündüğümüz bir nesneyle olduğumuz birliktelikte yaşadığımız her olumsuz anın suçlusu ilan etmemize sebep olur. Bu bazen bir madeni para, bir giysi veya kullandığımız bir araç olabilir. Psikolojik olarak bunu beklerken olumsuzluğu kendimiz gerçekleştirmiş oluruz. Yaptığımız bir hatada kendi beceriksizliğimizin bedelini o eşyamız öder. Psikolojide de harika bir söylem var. Kendini gerçekleştiren kehanet. Peki nedir bu kendini gerçekleştiren kehanet? İsminden de anladığımız gibi bir nesnenin uğursuz olduğuna inanırsak bilinçaltımızda davranışlarımızı bu yönde şekillendiriyor. Kötü bir olay yaşadığımızda bunu nesneye bağlayarak kendi inanışımızı destekliyoruz. Bu da bir nevi uğursuzluğun sağlanması oluyor. Nereden geliyor bu nesneler? Nasıl ediniyoruz onları? Aslında nesnelerde uğursuzluk yok. Birey o eşyayla beraber yaşadığı kötü bir anın yükünü o eşyaya yüklüyor. Varsayalım bir davete gittiniz. Çok güzel şık giyindiniz. O anda üzerinize bir şey döküldü. Bunu bir kere yaşadığınızda belki siz bunu o nesneye bağlamayacaksınız ya da o kıyafete bağlamayacaksınız. Ama diğer seferde de yine o kıyafetin üzerine bir şey döküldüğü zaman onu suçlu göreceksiniz. Neden? Çünkü siz sakar değilsiniz. O suçlu. Nesneler bireyin yaşadığı olumsuz olaylarla ilişkilendirilebilir. Mesela belirli bir nesne trajedinin yaşandığı ortamda bulunmuşsa nesne kötü şans ve uğursuzluk sebebi olarak algılanabilir. Bunlar videonun başında bahsettiğimiz kafamızın içinde taşıdığımız o yüzde ikinin eseridir. Sadece bizler değil, geçmişte birçok kez adını duyduğumuz kişiler de bu meseleden nasibini almıştır. Kültürel hikayelerde de bu olaylardan sıkça bahsedilir. Lanetli nesneler genelde hikayelerle anlatılır. Örneğin Napolyon Bonaparte'ın Mor Yüzüğü. Mor Yüzük efsanesi hikayeye göre şöyledir. Napolyon mor taşlı yüzüğü taktığı her seferde uğursuzluk yaşadığına inanırdı. Bazı rivayetlere göre yüzüğü taktığı günlerde savaşta şanssızlık veya beklenmedik yenilgiler yaşamıştı. Nedeni mor renk tarih boyunca kraliyet ve soylulukla ilişkilendirilmiş olsa da Fransa'da devrimden sonra mor renk ve taşlar lanetli kabul edilmişti. Napolyon da muhtemelen bu nedenle yüzüğü uğursuzlukla ilişkilendirdi. Haliyle bu tarz hikayeler kötü şans inancını güçlendiriyor. Şahsi meseleleri bir kenara bırakıp Bu işin biraz da evrensel kısmına bakalım. Bilinçaltımız bazı sembolleri evrensel olarak anlamlandırır. Bu semboller bir nesnede yer aldığında bilinçaltımız bizi korkuya ve bu inanışa yönlendirir. Mesele aslında bundan ibaret. Yani hepsi aklımızın bir oyunu. E tabi biraz da kaliteli dedikoduların eseri. Ama ben bunları araştırırken bir hikayeye daha rastladım. Ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Hikayemizin adı Tutankamun Laneti. Tutankamun Laneti hikayede şöyle anlatılıyor. Mısır firavunu Tutankamon'un mezarı bin dokuz yüz yirmi ikide arkeolog Howard Carter tarafından açıldığında mezarın lanetli olduğu söylentileri hızla yayıldı. Lord Carnarvon başta olmak üzere mezarı açan birçok kişinin gizemli ölümler yaşadığı görüldü. Ve Tutankamun laneti hikayesi mezarın içindeki eşyalara uğursuzluk atfedilmesine yol açtı. Çünkü Antik Mısır'da lanetli mezar inancı yağmacıların cezalandırılacağı korkusuyla firavun mezarlarına yayılmış bir inanıştı. Bu tür inanışlar arkeolojik eserler üzerinde uğursuzluk etkisi oluşturdu. Tamam, hepsi algı. O halde gizemli ölümler nasıl oldu? Nasıl olur da bilinmez bu ölümlerin sebebi? Yoksa bu anlattıklarımın hepsi boş mu? Gerçekten bazı eşyalar lanetli olabilir mi? Belki de öyledir demek isterdim ama işin aslı öyle değil. Tutankamun laneti gibi olaylar gizemle süslenmiş olsa da efsaneleştirmek de beynin işidir. Gizemli tutulan bilgiler laneti ayakta tutabilmek için varlar tabii ki. Bu tabuları yıkabilmemiz için bizim de bilim gibi büyük buldozerlerimiz var. Bu işin bilimsel karşılığı bu ölümlerin daha çok çevresel faktörlere dayandığı yönünde. Küf, zehirli gazlar ve psikolojik etkiler gibi faktörler göz önünde bulundurulduğunda tarihi olayları açıklamak için olan bir metafor sadece. Günün sonunda beynimizin bizim yerimize inandıkları nesneleri lanetli, uğursuz, kötü kılsa da aslında yaşadığımız olayların istediğimiz gibi gitmemesinin üzüntüsünün yükünü çekiyor nesneler. Tercih sizin. İsterseniz onları suçlayın, isterseniz keyifle eşlik etmelerini sağlayın. Ama günün sonunda baktığımızda hiçbir nesne lanetli olamaz. Onlar sadece yüzde ikinin kurduğu hayallerdir.